Ben Antepliyim, Şahinim ağam. Mazer omuzuma yük, ben yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım Türkiye'm kadar büyük. Hey hey, yine de hey hey. Kaytan bıyıklarım, delişmen çağım. Düşman kurşunlarına inat köprü başında memleket türküleri çağıracağım. Bu dağlarda biz yaşarız, bu dağlar bizim dağımız. Namusumuz temiz, bayrağımız hür. Analarımız bacımız, kızımız kısrağımız. Burada erkekçe dönüşür. Bir bayrak dalgalanır Antep kalesi üstünde. Alıkan'ımdaki al, Ak alnımdaki ak. Bayraklar içinde en güzel bayrak. Düşüncem senden yanadır, hep senden yanadır çektiğim kalır. Bu senin ülkende, senin gölgende. Düşmesin kara kalpaklar, kirlenmesin duvaklar. Korkum yok ölümden kafirden yana. Alacaksa alsın beni şafaklar. Bir sır var bu mağzerde, attığım gitmez boşa. Çıkmış bir eski savaştan. Türklüğün her karış toprak parçası için Destanlar yazacağız yeni baştan. Yıktım toprağın üstüne bir sarı kurşunla birini, çıktı karşıma biri. Çıktıkça çektim tetiği bismillahlarla beraber, vurdum alnından kafiri. Bu kaçıncı kurşundur, bu kaçıncı bismillah, bu kaçıncı ölüdür. Bir türkü söylenir siperlerde her sabah, vurun Antepliler, namus günüdür. Ben Antepliyim, Şahinim ağam, mavzer omuzuma yük, ben yumruklarımla dövüşeceğim, yumruklarım Türkiye'm kadar büyük.